Selamun aleyküm arkadaşlar. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir saniye bir şey diyeceğim de. Ses 1 2 3. Tamam. Kayıt.
Kayıt. Ne oynuyoruz oğlum?
Hello neighbor 2. Beta. Wo.
Versiyon 0.0. Evet, Hello Neighbor'un ikincisini oynuyoruz arkadaşlar.
Eu. Aa, şurada polis var.
Evet.
Şurada karga var. Burada Hello Neighbor var.
Evet. Hello Neighbor 2 oynayacağız.
Başka bir şey var mı?
Bugün oyunu kısa bir süre tanımaya çalışacağız.
Aa, şurada da.
Ne var ne yok diye anlamaya çalışacağız. Sonrasında bir bölüm geçeceğiz ve bölümü tamamlayacağız. Oyunu bu sefer ben oynayacağım.
Bakın şurada şey var. Luna Park. Luna Park'a giden varsa yorumlara yazsın altta.
Luna Park var.
O sırada videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Okul.
Oyunu başlatıyorum şimdi. Bakalım Hello Neighbor'da neler varmış.
Başla. Okul.
Hep beraber göreceğiz.
1, 2, 3. Tuttu.
Evet.
Tuttu vallahi.
Bir merdiven dayandı ve bir abimiz şu an çatıya doğru çıkıyor.
Çıkıyoruz, çıkıyoruz.
Şimdi insana demezler mi ya bu saatte bu çatıda ne işin var diye.
Bence de. Ama bu terk edilmiş. Bak açık filo şurası.
Oo, çatıda açık var. Evet.
Kendisi açmış.
Evet, kendisi açmış orayı.
Ama şurası biraz kırılmış. Ne olacak?
Fotoğraf makinesini al. Allah aşkına adam kaç. Aha düştü. Düştü. Aha fotoğraf makinesi yukarıda kaldı. Aa, ulan tırpan varmış orada.
Ne yapacak?
Tırmık mı tırpan mı neydi onun ismi?
Tırmık.
Tırmık. Aferin lan Ömer sana. Çak bakayım o zaman. Sen bildin. Bravo.
Oğuz.
Evet.
Aduket.
Şimdi neredeyiz?
Aa, şurada bir korkuluk var.
Şurada bir harita var.
Karga ne?
Öncelikle gidip bir haritaya bakalım.
Bu ne için bir kargadır?
Karganın diyor korkuluğa geldiği zaman resmini çekiyor ama fotoğraf makinemiz yukarıda kaldı. O zaman fotoğraf makinemizi yukarıdan almaya çalışacağız. Bakalım nereden alabiliriz ona bakalım.
Yes.
Burada neler varmış.
Dur, ileride ben kapı görmüştüm. Bak.
Aha kapı kapı kapı. Gidelim.
Açılmıyor.
Evet, kapımız kilitli. Şurada başka bir şey var mı? Yok. Devam edelim. Dur ben görünmüyorum şu kamerada ya. Şurada bir şeyler var. Şöyle evet. Şurada bir şeyler var. Burada da kapı kilitli. Levyemiz var mı? Levye mi bunun orada? Aha şurada bir yer var. Bir saniye. Evet.
Space diyor.
Atladık. Karşıda bir anahtar.
A, E diyor. E, E.
Anahtarı alamadım. Aldım. Şimdi tekrardan dışarı çıkalım.
Space.
Şu kilitli bir kapı vardı. Evet, kilitli kapıya gidiyoruz.
Sağ, sol klik diyor. Sol klik.
Açtım.
Huh.
Kapıyı açtım.
Anahtarı al. C, T, R, L.
Tamam.
O ne alaka?
Tamam, buradan bilmiyorum.
Cıtırıl yazıyor doğrusu.
<laughs> Bakalım. Evet, bu merdivenimiz yukarıya doğru gidiyor şu anda.
Biz böyle öğrendik de Cıtırıl diye öğrendik.
Aha, bir space daha dedi.
Spacıt. İşte.
Çıktım. Buradan nereye gideceğiz?
Aa, cam var. Camdan mı çıkacağız?
Evet, camdan çıkacağız oğlum.
Aa, fotoğraf makinesi orada.
Aynen karşıdaymış oğlum bak. Hemen girdik. Hop.
Düşme.
Yok, düşmedim.
Yoksa hepsini baştan yaparsın. Ama zıplamayı anahtar almak değil tabii.
Tamam, fotoğraf makinesini aldım.
Bunları aa, o, ıh.
Aşağı atladım. Öldüm mü?
Ölmedik ölmedik, iyi.
Ölmedik, ölmedik, ölmedik. Şurada aha, korkuluk karşıdaymış Ömer. Aha, gördün mü, karganın resmini çekti. Nasıl bir kargaydı lan?
Aşağı bakalım görelim tipinde.
Fotoğraflar çıkıyor şu anda. Aha, karganın hangi ara çektik bu kadar fotoğrafı?
4 tane nasıl çok hızlı çekmiş ha. Bu adam ne hızlı çek?
Evet evet.
Ne diyor?
Ne diyor? Karga diyor.
Ha, karga bizi kaçıracak diyor bak.
Aynen, fotoğrafını çekeceksin diyor. Bak burada. Tamam. Ama o zaman nereden bizi kaçıracak?
Şuraya açtı karga. Teşekkür ederiz karga.
Aa, tamam, dışarı çıkalım o zaman. Ne oldu? Intro girdi. Bakalım introda ne olacak şimdi?
Aha, karga geldi.
Karga kardeşimiz geldi. Karga karga gak dedi Ömer. Arabada. Aa, uyuyormuşuz. Rüya mıymış?
Bence doğru girdi. Yuh. Kahve mi bu?
Oh, maşallah ne kadar kahve.
Yuh. Zehirlenmedi mi ya bu kadar içmiş?
Demek ki ne kadar uzun süredir şey yapıyor ki, araba kullanıyor ki.
Çok susamış. Ya da kahve çekmiş can çok fazla.
Gitseydi su alsaydı o zaman oğlum ya.
Galiba gazeteci ya.
Hayvan Crops'a doğru döndük. Bakalım ne?
Galiba bu gazeteci.
Ağaçlar devrilmiş. Burada ne olmuş? Fırtına mı olmuş? Ne olmuş ya? Evet.
Ya da oduncu var burada.
Biz bir basın mensubuyuz.
Bak.
Aracımızda bir basın aracı.
Bence oduncu ağaçla
Bak, kayıp çocuklar varmış, görüyor musun?
kesin Hello Neighbor kaçırmıştır.
Polis var. Buyur kardeş, kime baktın?
Aa,
Baksana bize bakıyorlar, sanki suçlu biz miyiz acaba?
biz gazeteciyiz bak.
Anladın mı? Ha, suçlu muyuz acaba? Baksana yara bere işlerimiz var. Aa, bir tane amca yolu. Ay birader önüne baksana. Bomboş yolda yolun ortasında arabanın önüne mi atlanır?
Gece görmemiş.
Görmedi de arabanın ışıklarını da mı görmedi oğlum ya?
Görmemiş olabilir. Acaba ışıkları görmeme özelliği mi var bunda?
Bilemiyorum çocuğum.
Düşünsene gündüz oluyormuş, gece sanıyormuş, uyuyormuş.
Oha.
<laughs> Sen a
Ay maşallah.
Bu ne? Müze yazmaya çalışmış ama bir Sümeum ne?
Sumeum. Galiba İngilizce.
Galiba.
İngilizce. <laughs> Çok komik söyledim.
<laughs> Evet. Bakalım. Evet, durmuş. Ne yapacağız? Şurada bir kapı var görünüyor.
Galiba levye lazım.
Şöyle ben var eğil. Şöyle birazcık eğileyim ben. Yok.
Bence levye lazım. Bak odun var. Aa, çivi de var.
Aynen aynen aynen. Ben sana doğru şöyle yaslansam olur mu? Heh.
Olur olur.
Tamam.
Kesin levye lazım. Bak çivi var.
Şurada bir oda daha var. Odaya gidip bakalım.
Umarım tam animasyon, umarım animasyon girmez diyecektim. Animasyon girdi lafımı bitiremeden.
Evet. Ama burada kayıp çocukları gösteriyor. Burada aynı çocuk mu acaba bunlar? Aynı çocuğa benziyor. Karşıda polisler vardı ya bize bakan. Bak onların orayı gösteriyor. Oraya mı gitmemiz lazım acaba?
Yo, bence karga yakalar kesin.
Dur bakalım.
Görev geldi saatten galiba.
Şurada bir harita var.
Bak. Aa, Hello Neighbor 3 tane çocuk kaçıracak diyor.
Bak Hello Neighbor'ı şuraya işaretlemiş. Şu evde demiş. Görüyor musun? Bu çocukları da Hello Neighbor'a işaretlediğine göre Hello Neighbor bu çocukları kaçırmış.
Hayır, kaçırmaya çalışıyor. Bulamamış daha.
Bulamamış değil mi? Tamam. O zaman şöyle gidelim bakalım. Geri mi çıktık?
Evet.
Aynen geri çıktık. Şurada bir kapı daha var.
Dışarı bir çıksana. Bir şey ol.
Hop yukarı çıkıyoruz bakalım yukarıda ne var.
Üst kat yok ki bence.
Var ya çıktım ya işte. Aha.
Yatak nerede? Gece olmuş. Yatak yok. Yatak yok burada.
Gerçi biz yorgunduk değil mi Ömer?
Evet, düşmeyelim aşağı. Ölebiliriz çünkü çok yüksek ya. Aa, şurada bir pencere var.
Tamam gidip bakalım hemen.
Aha, yatak da orada. Kilitli kapının orası bence.
Aa düştüm. Ne oldu? Ha girdim mi? Girdim. Şurada bir şey var.
Galiba o rüyada şeyi öğretti. Oyunu öğretti bize.
Aa evet.
Çünkü oyunu bilmiyorduk ya.
Bilmiyorduk ya.
CTRL.
Evet sabah 8'i 3 geçe uyanmışız. Tamam şu an kalktık. Nereye gideceğiz?
Yine aynı.
Şurada bir kamera mamera falan var, onlara bakalım.
Şunları alalım da bizim yatağın olduğu yere koyalım.
Şuraya mı mesela? Şuraya koyabiliyor muyum?
Ha, kapının üstüne koy.
Aha durmadı.
Attın ya.
Nasıl koyacağım?
Sol kliğe bas.
Ha koydum.
Kapı şuraya koy, şuraya.
Tam burada dursun ne olur ki? Şimdi ne yapacağız?
Bir de aynı tuşa bas, belki bir şey olur. Dur.
Aha kameraya bağlandık Ömer.
Ha.
Şu an kamera bak bizi seçiyor.
Yürüme tuşuna basalım.
Aha zoomladı.
Fazla zıpladım.
Adamın ayakkabısının markasını alacak ya.
<laughs> Geri gidiyorum. Geri gitme tuşuna. <laughs> Dur şöyle.
Şarjı %100'müş.
Aa, dışarı bakacağım. Çiş.
Oo kameranın zoom'u bayağı iyiymiş oğlum ha.
Aleykümselam evler. Sizin yanınıza gelsek bir şey olur mu?
Evet. Şimdi buradan nasıl çıkıyoruz?
Aynı klik mi?
Tamam. Bunu biz bir koyalım bakalım, çantamızda dursun. Şu camdan çıkacağız.
Ama çantamıza galiba sadece 4 tane, 5 tane bir şey alıyoruz galiba.
Ha çıktım. Çanta da bu da en nihayetinde yani çuval değil.
Ben de çuval sayılır.
Çıkamıyorum buradan.
Kalk, zıpla zıpla.
Çıktım. Çıktım çıktım çıktım.
Çift zıplama var mı?
Şu polislerin orayı göstermiş diyor Ömer.
Aa, bir de şurası var.
Tamam. Şu polislerin gösterdiği yere bir gidelim bakalım.
Şurada anahtar mı var?
Orada ne var?
Dur bir şeye bakabilir miyim?
Dur dur. Şu polislerin orayı göstermiş diye bize ilk.
Evet.
Muhtemelen o polislerin orada bir şey var. Tamam.
Biraz zor olabilir ama burası.
Bakacağız.
Bir şey mi alacağız?
Bakacağız. Bakalım polislerin orada ne var? Göreceğiz hep beraber.
Dur. Camdan içeri bak.
Kilitli. Arabanın kapısında kilit var. O zaman şu içeride biri var.
Polis. Polis var.
İçeride biri.
Polis amca ne haber?
Şuraya ben çökeyim de. Şurada bir yerde biri var. Ha dur.
Gazeteciden korkuyor bence bunlar. Umarım yakalamaz. Kaç kaç kaç.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Yakaladı mı? Yakaladı mı?
Hello neighbor sesi yaptım.
Ne? Kazım Usta. Şeyin dediği gibi. Hasan Usta'nın dediği gibi.
Aa, donat var. Donadı al. Kaçır donadını.
Bir saniye. Şurada da bir şey var. Bak ışık yanıyor. Bastım.
Hiçbir şey değil bence.
Ha bak çıktı, gördün mü? Nereye gidelim? İçeriye girelim. İçeride bir şey var bak. Ben sana söyleyeyim. Belki var ya, bu polis bile olayın içinde olabilir ha. Bak şurada bir kapı var.
Aç çabuk. Aç, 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 aç.
Hadi hadi ağzım açık kaldı hadi. Hadi hadi. Hadi. Aa aşağıda bak bir yer var. Açılmadı kapı tamam. Hop.
Huh. Dur. Levle verdi.
Aha gördüm.
Duvara saplamış. Ne güçlüymüş ya.
Aldım levyeyi de. Şuradan kaçıyorum hemen. Polise yakalanmadan.
Dur. Girmeyecek. Kesin buraya girmez ama ha. Ne kırdı ama ha.
Allah Allah vallahi. Hop. Aha. Çukur kazılmış burada bak.
Yine mi yani?
Oyunun introları çok uzun. Aşırı uzun olmuş. Yani vakit kaybettirecek kadar. Yani ne yapacağımızı bilemedim.
Ne zaman eve geldik ya?
Geldik mi? Şuranın bakalım kapısını da kıralım. Levyemiz nerede? Aha levye burada. Kıralım bakalım. Burası neresiydi? Bizim yattığımız yer değil mi burası?
Bakalım. Bak. Açıp bakmak lazım. Açıl susam açıl.
Açamadım.
E'ye bas. Belki odur.
Heh tamam.
Evet.
Aynen bizim yattığımız yer. Aa bak kameramız da burada. Demek ki eve hırsız girerse kameramız da var artık onun.
Çok iyi bence.
Aa hello neighbor.
Aleykümselam.
<laughs>
Aleykümselam demezsek olmaz. Değil mi?
Aynen aynen aynen.
Dur bir şeye bakalım bence.
Dur bir dakika şimdi.
Şu haritaya baksana.
Şimdi bak oğlum muhtemelen bunu haftaya devam ettirelim, tamam mı?
3 tane çocuk istiyordu. Dur şu haritaya bir baksa.
Haritaya devam bakacağız. Burada bırakıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Yerimiz belli olsun. Haftaya devam edelim buna. Oyun çok eğlenceliye benziyor.
Tamam.
Oyun bir beta, yani demo bir oyun. Daha henüz başlamadı. Ama ön siparişte satın alabiliyorsunuz bunları. Hello Neighbor her zaman keyifli bir oyun olmuştur. Çocukların çok ilgisini çekmiştir. Umarım siz de beğenirsiniz. Hadi bakalım vedalaş bakalım şimdi.
Bir şeye bakabilir miyiz? Şu haritadaki şeye bir bakalım ya.
Hayır bakamazsın. Sonra haftaya bakacağız, tamam mı?
Tamam. Başladığımız gibi o haritaya bakalım.
Tamam anlaştık. Hadi vedalaş bakalım.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Flash zamanı.
<laughs> Filan.